Selamünaleyküm, hayırlı cumalar. Bugün size İzmir bombası tarifiyle geldim. Bunun için yaklaşık yarım çay bardağı suya, suya ihtiyacımız var. Yarım çay bardağı sıvı yağına ihtiyacımız var. Bir buçuk su bardağı una ihtiyacımız var. Bir yemek kaşığı da toz şekerimiz var bu tarifimiz için. Öncelik olarak şimdi hamurumuzun içine şekerimizi atıyorum. Daha sonra sıvı yağımızı koyuyorum. Bardağın içindeki sıvı yağı tamamen temizlemek için suyu ona aktardım. Önce sıvılarımı bu şekilde çırpıyorum. Ayrıca malzemelerden şeyi söylemeyi unutmuşum. Ee, kakaolu fındık kremasına da ihtiyacımız var. Bende hem fındık kreması vardı hem kakaolu, ikisi karışık bir şekilde vardı. Ben bunu kullanacağım içine koymak için. Şimdi bayağı bir çırptım şekeri eritmek adına. Şimdi yavaş yavaş unumuza ilave ediyorum. Şimdi bunu da bu şekilde çırpıyorum. Böyle hafif poğaçamsı, böyle kulak memesi yumuşaklığında yumuşak bir hamur olacak. Şimdi bu unumu da ilave ettim. Şimdi ben bu hamuru bu şekilde yoğuracağım. Bir de yoğrulmuş böyle bezeler haline gelmiş şeklini göstereceğim. Tahminim aşağı yukarı on beze kesin çıkar diye tahmin ediyorum. on beze haline getirilmiş şeklini e, o şekilde göstereceğim size. Hamurumuz böyle kulak memesi yumuşaklığında yumuşacık bir hamur oluyor. Yani bir tepsilik bir tarif. dört kişilik bir aileye yetecek bir tarif ama çok kalabalık misafirlerime yapmak istiyorum derseniz tabii daha çok yapmanız gerekiyor öyle olursa. Hamurumuzdan irili ufaklı yaklaşık on on iki tane kadar böyle küçük, şöyle göstereyim kameraya. Yaklaşık bir ceviz büyüklüğünde falan hamur parçaları çıkardım. Şimdi bunu tabağıma koyuyorum. Hamurumuzdan yaklaşık toplamda on beş tane bu şekilde bezelerimiz oluştu. Kameraya göstereyim böyle. Şimdi ben bu bezeleri böyle el yordamıyla yuvarlak çay tabağı şeklinde bir E, o arada hamurun ne kadar dinlendiğini söylemeyi unutmuşum. on dakikaya yakın dinlendi. Şu an hamurun şeklini göstereyim, inceliğini de göstereyim. Bu şekilde bir hamuru elde ettim. Ellerimle tamamen. E, o kadar kolay açılıyor ki içindeki sıvı yağdan dolayı. Hani merdane yardımına da ihtiyacınız yok. Şimdi hatta görebilin diye bu şekilde çikolatamdan yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar alıyorum. Şimdi hamuru bu şekilde bohça gibi ortaya topluyorum bütün. Yani böyle bir şey meydana geliyor. Şu kısmını da bu şekilde yuvarlayıp tepsiye böyle bu şekilde koyuyorum. Diğer hamurlarda da aynı işlemi uygulayacağım. Bakın bir çay tabağı kadar falan açtım. Yaklaşık on dakika dinlenmiş bir hamur bu. Bundan bir tatlı kaşığı, bu da çok zor çıkıyor. Halbuki var ya, buzdolabına da koymamıştım bunu. Bir tatlı kaşığı kadar sürülebilir çikolata aldım. Şimdi bu şekilde bohça şeklini veriyorum. Biraz da eziyorum tabii. Patlama herhangi bir yerinden patlamadı. Şimdi tepsimize koyuyorum. Hamurun kıvamı biraz baklava hamurundan biraz daha katıcaydı. Ama çok çok kolay açılıyor. Hani içindeki sıvı yağdan dolayı çok zorlandığımı söyleyemem açarken. Yine bir tatlı kaşığı kadar çikolatamızı alıyoruz. Şimdi bu şekilde büzüştüre büzüştüre hamurlarımızı birleştiriyoruz.
Yani bir çay tabağı kadar açtım. Tamamen el yordamıyla. Şimdi bu şekilde yassı bir hale getiriyorum. Tepsime koyuyorum. Bu şekilde hepsini bu şekilde yaptıktan sonra fırınıma altı dakikada pişireceğim. Şu an fırınımı ısıtmaya başladım. iki yüz elli ya da iki yüz derecenin üzerinde bir fırında, ısıtılmış bir fırında altı dakika kadar pişireceğim. Sonra pişirilmiş halini göstereceğim bir de. Tepsi görünümümüz bu şekilde. Şimdi fırına verip altı dakika pişireceğim. Göstereyim altını. Bu şekilde. Yani bu şekilde bu kadar falan pişirdiğimi gösteriyorum size.